Merhaba. Günler sonra güneş çıktı. Köy turu yapmaya karar verdik biz de. Hadi çıkalım. Gel bakalım Nazo.
Elimi ısıt. Buz gibiymiş değil mi?
Isıtacağım. Hı. Açalım kapımızı. Heh.
Açıl kapı, açıl kuzum, açıl.
Kapı donmuş. Şu karşıdaki büyük bina Nazende'nin okulu. Tabii şu an pandemi dolayısıyla eğitim yok biliyorsunuz zaten.
Wonderlove.
Şu ev boş. İki katlı. İçi bir tadilat olacakmış. Sonra kiraya vermeyi düşünüyorlar. Kolay gelsin. Biz bu köyü çok sevdik. Bergama'dan bayağı yüksekte tabii, yayla olduğu için. Tepe köylerden biri Yukarıbey. Çok sevdik. Havası çok güzel. Ama tabii fiyatlar uçmuş durumda. Ev ve arazi arayışındayız biliyorsunuz. Hani normal değeri 100 ya da 200 bin lira olan evler 750-800, en aşağı 500 falan diyorlar burada. Araziler de aynı şekilde uçmuş durumda. Çevre köyleri de geziyoruz. Bu yoldan devam edince Karaveliler köyü var. Karavelileri de çok sevdik. Atilla zaten bununla ilgili biliyorsunuz bir video çekmişti. Ama dediğim gibi orası da Yukarıbey'den farklı değil. Arazi ve ev fiyatları konusunda. Şimdi biz hatta o kadar sevdik ki burayı, havasını suyunu. Tabii İstanbul'dan sonra burası sevilmeyecek gibi değil. O kadar sevdik ki biliyorsunuz hani ismimizde de Hayat Kozak'ta dedik. Şimdi bakıp fiyatlara Kozak hayalimiz son mu bulacak acaba diyoruz. Çok umutla geldik. Ev alırız diyorduk. Yani olmadı arazi alırız. Tabii hala arayıştayız. Hala her şey bitmiş değil ama belki de hayat Kozak'ta değildir. Nasibimizde neresi varsa. Bergama'nın köyleriyle sınırlandırmıştık kendimiz buraları sevdiğimiz için.
Ama artık haritamızı biraz genişlettik. Benim ailem biliyorsunuz zaten Tire'de. Tire, Torbalı, Bayındır, Ödemiş civarına da bakmaya başladık. Yani çok ilginç bir şey.
Evlere. Hadi gidelim oraya.
Nasibimiz nerede bilmiyoruz ya. Aslında her şey belli.
Hadi çık çık tepeye.
Ama insanoğlu bilmiyor. Ne olacak? Nereden ne nasip olacak?
Burası tepe. Biz dağda yaşarız.
Geçtiğimiz günlerde
Dağlar çok güzel köyler.
Çeltikçi'de bir ev gezdik. Ama tabii oturulabilecek bir durumda değil.
Masarsa yeşillik.
20 yıldır oturulmamış bir taş ev.
Burası yolana şu üstüne.
Dağlar, manzaralar çok güzeldi Çeltikçi'de ama evin bulunduğu yer çok bana çorak geldi.
Hadi çık
Gidince görsün ince evin önünde kesip koyuyoruz odunları. Abi.
Şurada kuyu var.
Evet.
Şurada
Yorganlar falan duruyor da. Duruyor duruyor. İşte damyanası bak içerisi.
burada bir fırın.
Atilla. Ha, Atilla. Ha, burası da bizim bak.
Orası sizin değil, değil mi?
Ha, orası bizim değil.
Vay be.
Ya.
Bakımsızlıktan böyle oluyor işte, değil mi abla?
Evet evet ya.
Buranın çok masrafı var, çok.
Çok masrafı var. Evet.
En az bir 70-80 kağıt gider buraya.
Evet. Bir şey yapacaksın hemen. Bir badana yapacaksın evlere. Tavan davan yapacaksın işte, değil mi?
<clears throat> Evin bir kargası kalacak abla.
Evet.
Kapılar, çatı, merdivenler, zemin, her şey yenilenecek burada.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Ama çok olanlar. Komşuları da yapmamış yani bak. Yaptırdı bu tavana bak işte.
He.
Ya.
Tabii harabe halde ya yani. Hayatım.
Değil mi? Baktım baktım ben sen oralara bakarken.
Bak.
Yani pencere baktı herhalde.
Burası salon.
Ya. Yorganlar.
gidelim.
Büyük umutla gitmiştik biz. Fiyatı çok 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 uygun diye. Yani bahçesi bizim için çok önemliydi ama bayağı meyilliydi.
Şöyle
Hatta taraça yaparım demişti Atilla.
güzellik içinde bir kozak.
Ona göre toprak kum getiririm falan demişti. Ama sonra düşündük taşındık.
Kozalar var.
Ya paramız havaya gidecek. Orayı ıslah edelim derken. Ertesi gün işte anlaşma yapacağımız kişilerle, Mehmet abilerle görüştük.
Hepsi var. Hepsi hepsi var.
Ve bu işin olmayacağına karar verdik.
Hepsi var.
Şimdi Yukarıbey köyünün dışına doğru çıktık artık.
Geldik artık şuralara bir
Bir taraftan ben yine var mıdır boş ev falan diye bakıyorum.
Ne güzel değil mi?
Ne haber?
Hava.
Ya 72 saat boyunca yağmur yağdı.
Evet.
Kim nasıl bir dua ettiyse söylesin.
<laughs> Maşallah bizim için de dua etsin ya.
Bir yağdı.
Hayırlısıyla güzel bir yuva. Başımızı sokabileceğimiz bize ait. Ve keçilerimiz için de bir arazicik. 70 dönüm falan yeter bize yani. <laughs>
Burada her yer bu taştan. Kozağın altı full granit.
Evet.
Tabii bir ara bu söylenti çıkmıştı. Granit bu taşın radyum gazı saldığı ve bu taşla ev yapmanın riskli olduğu, kanserojen etkilere neden olduğu falan.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii o dedikoduların çıktığı dönemde şeydi.
Hı hı. Nazan yola çıkma.
Türkiye yerli firmalar yerine Çin'den granit alma kararı almıştı.
Hı hı.
Sonra da bizim mermerciler, granitçiler o haberlere ağırlık verdirmiş olabilir. Koyunların sesini duyuyor musunuz?
Bizim ilk videomuzda, bu mesleği bırakıp Ege'ye göç ettik videomuzda. Ekşi tayfası yorum yapmıştı. Çok romantik bir adım. İşte hazır para hemen biter. Onlar bir akrep hamam böceği görsün de o zaman nasıl kaçıyorlar görelim falan yazmışlardı. Biz buna çok gülmüştük gerçekten. Çünkü bence hayatta insana en çok zarar veren canlı yine insan.
Kaymış ya oğlum.
Hayvanlara zarar vermezseniz onlardan size kötülük geleceğini ben düşünmüyorum. Yine hala bu yorumumu romantik bulanlar olabilir. Ama en büyük pisliği, çamurluğu, çirkefliği hep insanlar birbirine yapmıştır bu zamana kadar. Bizim de zaten amacımız insanlardan uzak, hayvanlara daha yakın bir hayat kurmak. Şu sessizlik.
Bak bu iki dönüm arazi var ya, şöyle göster.
Hı hı.
Adam buraya 250 bin lira falan der yani.
Bence daha fazla der.
Tabii daha fazla değildir.
Yol kenarı der, elektriği var der.
Telefon çekiyor der.
Tabii der.
<laughs> Kızım biraz daha sıksaydın.
Köye yakın der.
Yani
Kozak'ın en güzel yeri der.
hani buradan bir
Bol oksijen diye.
10 kilometre falan uzaklaştığınız zaman buraya vereceğiniz parayla 15 dönüm yer alırsınız, 20 dönüm yer alırsınız.
Evet.
Üstüne de yani harabe bir tadilat ettirebileceğiniz bir köy evi alabilirsiniz.
Hı hı.
Çamlık arazi aldığınızda eğer tarım yapacaksanız bunun böyle de bir riski var. Yani çamdan gelir elde edemiyorum, tarım yapacağım diyorsanız bu şeyi toprağı ıslah etmek zorundasınız. Islah etmek de ayrı bir dert.
Evet.
Şimdi çam kökü bayağı bir derine iniyor. Ayrıca yayılıyor. Burayı şeyde
Yani ağaç kadar, ağacın iki katı mı dediler? Ağaç, evet.
çok daha fazla, çok daha fazla. Buraya paletli iş makinasıyla köklerini de temizlemek, buranın üstünden geçmek ayrı bir dert yani.
Evet.
Çok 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 uğraştırıyormuş. Yani bir dönüme vereceğiniz paranın burada üçte birini falan eğer tarım yapacaksanız ıslah etmeye uğraşıyorsunuz demişti Halil abi.
Hı hı. Evet. Var mı köyle ilgili söylemek istediğin hani eksi, köy hayatıyla ilgili eksi ya da artılar?
Ne diyeyim ki?
Yok değil mi? Yani var mı? Benim aklıma.
Ya zaten kendi kabuğumuzdayız biz. Hani
Evet.
ama şu tabii köyde bir şeyi birine söylediğiniz zaman tüm köy duyuyor.
Aynen öyle. <laughs> Söylenmesini istediğiniz bir şey varsa birine söyleyin.
Tabii.
Güneş gözümü yaşarttı.
Bütün köylerde böyle ama.
Tabii canım, buraya özel bir şey değil.
Evet. Annemlerin köyünde de öyleydi. Babamların da öyleydi. Hep öyle yani. Küçük yer.
Güneş gözümü yaşarttı.
Sıcağı çok seviyorsanız, oturduğum ev sıcacık olsun, ben çok üşüyen bir insanım diyorsanız, yani bu sobalı çünkü köyde evler genelde, ısınma bu tarz insanlar için sıkıntı olabilir. Yani kendi evinizde zaten bir şekilde kalorifer yaptırırsınız da, kat kaloriferi. Ama bizim gibi henüz kendi evini yapmamış olanlar, ilk etapta kiraya çıkanlar için, çok üşüyenler için bu sorun olabilir. Ama benim için sorun mu hiç değil. Burada tek tip bir hava var. Yani soğuksa soğuk, sıcaksa sıcak. Tabii köy yerine apartman yapanlar da var. Aile apartmanları.
Hiç anlamak mümkün değil zaten.
Aile apartmanı oluyor genelde o.
Nasıl bir mantık ya?
Masumlar apartmanı yani.
Tercih canım. Tercih yani. Bizim gibi düşünse herkes şehirlere göç olmaz zaten.
Apartman dışında yaşayamam diyenler de var. Sobalı evde zor olmuyor mu diyenler var mesela.
Ha, iki katlının şey mantığını anlarım. Bak şuradaki ev gibi. Alt tarafını depo yapıyor ya.
Hı hı.
Alt katını.
Yem falan koyuyordur.
Tabii tabii.
YouTube kanalımı istiyor. <laughs>
Sezer abi Kozak'ın bilinen simalarından, balları da meşhurdur.
Ve renkli simalarından, evet.
Tabii renkli simalarından. Balları da meşhurdur.
Bu tarafa. Evet.
Sezer abi bizi de sever çok şükür.
Allah aşkına.
O da YouTube kanalı istiyor da.
Aha!
Çok renkli bir kişilik. İyi açarız. <laughs>
<laughs>
3 sucuğu açarız. <laughs>
Yani bize İstanbul'da huzur batmış Ati. <laughs> Daha doğrusu huzur değil de konfor.
Ya şuna bak ya, rezillik.
<laughs>
Görüyorsunuz trafik.
Leş.
Leş. Her yer iğrenç pislik içinde.
Bina.
Egzoz dumanı. Bak biraz ileride metrobüs durağı var.
Metrobüs. <laughs>
Metrobüs durağı var. Üst geçitten geçeceğiz.
Evet.
Tabii insan selinden ilerleyemeyeceğiz.
Eyvahlar olsun, maskeni kaldır.
Maskemi kaldırayım.
<laughs> Ben de kaldırdım.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey.
Çünkü artık köy içine girdik. Nazan'la bir gün elimize eldiven alalım. Takalım.
Hı hı. Böyle yürüyüşe mi çıkalım?
Elimize bir de yürüyüşe çıkalım. Elimize bir de çöp poşeti alalım.
Hı hı.
Bulduğumuz çöpleri atalım o poşete.
Hı hı.
Tamam mı? Hatta böyle bir köyde seferberlik başlatıyorum. Var mısınız? Yukarı Bey'de yaşayanlar.
Mesela böyle
Yukarı Bey'de yaşayanları bir seferberlik için davet ediyorum. Çıkarken ellerimize eldiven takalım. Çöp poşeti alalım. Bulduğumuz çöpleri atalım. Var mısınız? Hadi gel. Burası neydi acaba? Evdi herhalde.
camı kırık.
Mesela Ati, şöyle bir şeyi sahibinden koysalar ne kadara koyarlar?
Dün ilanlara bakarken bir köy evi diye ilan koymuş adam.
Nerede? Burada mı?
Yok, başka bir yerde. Fotoğraflara girip bakıyorsun. Hayvan barınağı yapmış. Aslında belli hayvan barınağı.
<laughs> Ay.
<laughs> Onu bile paraya çevirmeye çalışıyor.
Evet.
Biriketleri koymuş, çatıyı koymuş falan. Ha, burasını ev olarak satabiliriz falan diyor. Korona da var, millet kaçıyor.
Tabii tabii.
Buradan kar edelim falan. Ya böyle Ne yazık ki uyanıklıklar da var.
Evet.
Burayı ilana koysalar doğayla baş başa huzur içinde minik bir köy evi.
Köye yürüme mesafesinde, okula yakın, sağlık ocağına yakın.
Köye yürüme mesafesinde, okula yakın. Birazcık tadilat istiyor. Arka tarafını kullanabilirsiniz. Ön tarafı bahçe. Sonra ne derler hayatım? Elektrik dibi. <laughs>
<laughs> Tabii.
Sonra isterseniz telefon da çektirebilirsiniz. Bir oda huzur içinde bir mekan. Sadece ve sadece 150 bin lira.
İyiymiş. Evet, şuradan geldik. Biliyorsunuz. Ön taraftan çekmiştim. Şimdi okulun arkası. Arkadaşlar. Şu karşıdaki şu bina, şu sağlık ocağı. Şurası pazar yeri. Çok böyle donduran bir soğuk var. Yok değil mi? Daha henüz görmedik biz. Var mı? Sen geceleri gerçi dışarı çıkıyorsun arada odun falan getirmeye ama
Donduran soğuk yok diyenleri gece dışarı çıkmaya davet ediyorum.
köy halkı olarak. <laughs> Yok, var mı gerçekten Ate?
Donduran soğuk yok diyenler buyurun. Hele hele rüzgar eserken geceleri bir dışarı çıkın. Kozak soğuğunu görün.
Gerçekten. O zaman
Ben geceleri tavuklarım ne yapıyor diye gidip orada çömelip onların nefes seslerini dinlerken
ben de içeride yavrularımı uyutmakla meşgul oluyorum. Bulaşık yıkamakla, evi toplamakla, kızımla <laughs> oyalamakla.
tabii soba başında gene çenesiyle beni bastırıyor.
Aslında
Gel buraya gel. Gel buraya. Sen tavuklarınla ilgilenirken ben ne yapıyormuşum tekrar et bakalım.
evi topluyorsun.
Tekrar. <laughs>
Soba başında yavrularını uyutuyorsun karıcığım.
Tabii tabii. <laughs> Karıcığım.
Aslında sen en zorunu yapıyorsun.
Canım benim, hiç de kıyamaz hanımına. Hiç de kıyamaz. Köy camimiz orada. Şu bu tarafa gel bakalım Nazo. Parktan çıkınca hiçbir yere dokunmuyoruz, tamam mı? Yani elimizi ağzımıza götürmüyoruz.
Anne, evet Balıkesir'deymiş.
Efendim. 10 plaka, evet. İstanbul'da artık evde balkon da yoktu. Koronadan dolayı çıkamıyorduk da. Ben Nazen'de bayağı bir bilgi yüklemesi yaptım. Plakaları öğrendi, İstiklal Marşı'nı öğrendi, 10 kıtasını, okuma yazmayı söktü, 5 yaşındaydı.
İngilizce kelimeleri çalışıyorduk sürekli. Hatta Japonca'ya başlamıştık biraz.
Birazcık da şey biliyorum.
Ne?
İspanyolca.
Aa, benim bundan haberim yok.
İngilizceyi açtım geçtim.
<laughs>
Ay.
Ya çok tatlısın ya.
Keyfe bak.
Ama işte
Tasması yok ama alabiliriz.
yok. Köy köpeği annem, almayalım. Bizim zaten şu an büyük bir bahçeli evimiz yok. Akbaş mı bu Ati?
Akbaş büyük ihtimalle birazcık daha büyük ama bu kadar işte ya.
Bundan mı alacağız biz de? Yani sahipleneceğiz. Satın almaya karşıyız hayvanları. Para verip almaya.
Açsana.
Yo, ben karşı değilim valla.
İstanbul'da ben karşıyım.
Hayır.
Açsana.
İnsanlara kedileri sevdirmek için şeyleri tatlı tatlı İran kedisinin yavrularının parayla satılmasını ben destekliyorum.
Açsana koy.
İnsanlara ve çocuklara hayvan sevgisi aşılamak için insanlar satın alsın. Ne olacak? Onları besleyip büyütenlere de biraz maddi katkı sağlamış oluyorlar. Ayrıca çocuklarına hayvan sevgisi tattırmış oluyorlar. Ve seveceği hayvanın da böyle hani çok güzel hayvanlarla sevgi aşılamaya başlayacaksanız mesela Van kedisi, İran kedisi gibi şeyler çok güzel çözümler.
Ben karşıyım.
Ama şeye tabii ki karşıyız, bu hani pet shoplarda tıkış tıkış tutuluyorlar falan hayvanlar, öyle bir pis bir
Evet.
Beni şunu açın.
ortamda falan.
Eminönü'nde hatırlıyorsun,
Beni şunu
Evet.
ağlamıştım ben bayağı.
açın. Açamadım.
Ama evinin bahçesinde adamın çok atıyorum köpek yavrusu, kedi yavrusu vardır. Artık onların giderleriyle hani baş edemez hale gelmiştir. Onları satlığa koyar. Niye? Koysun yani.
Almayın siz.
<laughs> Almayız.
O koysun, siz almayın. <laughs> Dışarıda bir sürü sahipsiz kedi köpek var. Onlardan alın evinize istiyorsunuz ya da bahçenize.